Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu hangi marka kombi satın almalıyım? Kombiler bireysel olarak ısınma ve sıcak su ihtiyacını karşılamak için tasarlanmış cihazlardır. Farklı yakıt türleriyle çalışabilen kombilerin en yaygın olarak kullanılanları doğalgaz yakıtlarıdır. Hem sıcak su hem de ısıtma yapabildikleri için ısıtma ve sıcak su kapasitesi ihtiyacına göre cihaz seçilmeli ve cihaz verimliliği bu iki kapasiteye göre kontrol edilmelidir. Dünyada artık üretim maliyetlerinden dolayı birçok kombi üreticisi kombi içerisinde kullanmış oldukları ekipman ve malzemeleri farklı firmalardan tedarik etmektedir. Bu nedenle genel olarak kullanılan cihazlar birbirine benzer özellikler gösterir. Ancak zamanla teknoloji ilerlediği için yeni bir kombi alınacak ise eski teknolojiye sahip bir kombi tercih edilmemelidir. Yoğuşmalı kombiler, baca gazı içerisindeki su buharını yoğuşturarak elde edilen enerjiyi ısıtma sistemine aktarabilen cihazlardır. Ancak yoğuşmanın oluşabilmesi için ısıtma sistemi gidiş suyu sıcaklığının 56 derece altında olması gerekir. Sadece kullanım sıcak su için kullanılan bir kombide yoğuşma olayı gerçekleşemez. Genellikle bireysel kullanımlarda sıcak su ihtiyacı ısıtma ihtiyacından fazla olduğu için sıcak su kapasitesine göre kombi tercih edilmelidir. Kullanım şekline ve batarya modeline göre değişmekle beraber en az bir duş için 11,5 kW, bir lavabo veya evye bataryası için 3,5 kW kapasite gereklidir. Standart bir evde bir duş, bir lavabo ve bir evye için en az 11,5 artı 3,5 çarpı 2'den 18,5 kW sıcak su ihtiyacı vardır. İki duş olması durumunda ve aynı anda tüm ekipmanlar çalışacaksa 30 kW'lık sıcak su ihtiyacı oluşur. Bir sonraki slaytta paylaşmış olduğum tabloda Baymak, Daikin, ECA, Demirdöküm ve Vaillant marka kombiler arasında kıyaslama yapıldı. 24 kW ve 28 kW olarak aynı markaların iki cihazı arasında değerlendirme yapıldı. Kıyaslama noktaları olarak ısıtma kapasitesi, ısıtma verimi, sıcak su kapasitesi, sıcak su verimi, cihaz boyutu, ses, pompa ve fiyat kabul edildi. En iyi özelliğe sahip olan ürün o nokta için yeşil renk yani 9 puan, en iyi ikinci özelliğe sahip olan ürün turuncu yani 6 puan, geri kalanlar sarı renk yani 3 puan alarak değerlendirildi. Tüm bu özelliklere dayanarak toplam puan ve fiyat performans kıyaslaması yapıldı. Fiyat olarak internet üzerinden ulaşılan en düşük fiyatlar kabul edildi. Kabul edilen tüm veriler firmaların paylaşmış olduğu katalog ve kullanım kılavuzlarından yararlanılarak paylaşıldı. Görmüş olduğunuz bu tablonun en üst tarafında marka ve model, en sol tarafta ise cihaz özellik başlıkları yer almakta. Örnek olarak Baymak IDE 24 model için ısıtma kapasitesi 19.8 kW, Vaillant Ecotec Intro 24 için ses seviyesi 52 desibel, Demirdöküm Vintomix 24-28 kW için ortalama puan 51 olarak bu tablodan okuyabilirsiniz.
Standart bir daire için ısıtma ve sıcak su ihtiyacından dolayı yüksek ısıtma verimi aynı verim kapasiteye sahip diğer cihazlara göre düşük fiyattan dolayı AGA Proteus Premix 24 cihazı, iki banyolu bir daire için AGA Proteus Premix 28 cihazı, sadece kullanım sıcak suyu olması durumunda Baymak IDE 24 ve 28 cihazları, sadece ses seviyesine göre Baymak IDE 24 ve 28 cihazları, en düşük fiyata göre demir döküm Vintomix cihazları, en yüksek ısıtma kapasitesine göre AGA Proteus Premix 24 ve 28 cihazları tercih edilebilir. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Tüm mekanik sistemlerle ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız YouTube'dan, yorumlardan ve mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.